Geldim. Benim ablam. Geliyorlar sana. Bomba atsana. İşte geliyor. Burada yanımda geliyor. Çıkıyorlar. Abi abi abi.
Oh, adama demişim. Lan!
Abi lan adam arkamda. Arka benim çocuğum.
Narkoz ben de. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuza geçmeden önce şunları size bildirmek istiyoruz. Her akşam Nonolive'da canlı yayındayız. yirmi bir sıfır yirmi iki sıfır civarı canlı yayınımız başlıyor arkadaşlar. Bu arada pazartesi ve cuma akşamları yirmi bir sıfırda custom U C ödülleri yapıyoruz. Takımımızı alıp ya da arkadaşlarınıza söyleyerek canlı yayınımızda yargı dağıtabilirsiniz. Biz de sizin bu yargınızı an be an izleyicilerle paylaşalım. Hem siz kazanın hem biz kazanalım. Bu arada bu videoda gerçekten beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bizi takip edebilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Videoya geçiyoruz. Hadi bakayım. Let's go. Evet arkadaşlar, karşınızda ben ve Narkoz. Bugün militeri atlıyoruz ve Avrupa'nın en hızlı lobiye dönen yayıncısı karşınızda. Let's go.
Yayıncısı ve ne?
Yayıncısı ve onun şey mazlumu.
Ha.
Anam adam ben indi la. İnme daha. Adam indi.
Oraya oraya Ben de geleceğim ona.
Ben indim vallahi. Üst kata çık, üst kata çık hemen.
İmmet adam girdi abi.
Oy. İnme daha, silah yok.
I got supplies.
İmmet abi. Bana geliyorlar abi.
İkisi de orta tarafta mı? Nerede?
Aynen ortadan çıkıyorlardı en son. Ortadan çıkıyorlardı abi. Bak şurada yatıyor. Şurada.
Enemies ahead.
Şurada duruyor abi, tam duvar.
Duvarda mı? Üst katta mı?
Aynen duvarda. Aynen üst kat. Şey, merdivende duruyor abi. Başka ikili de geldi.
Tamam, başka ikili gelecek. O seni bitirecek büyük ihtimal.
Enemies ahead.
Şurada duruyor abi. Birisi şurada duruyor direkt duvarda.
Tamam, diğeri ne?
Helalsin.
Diğeri nerede? Dur. Aç sen
Öbürlerinin aşağıda abi galiba. Bak şurada.
Enemies ahead.
bir mermi değiştireyim.
Helalsin be. Başka ikili geliyor. Sen mermini değiştir abi.
Kaç kaç kaç, ben bıraktım.
Çok iyisin be.
Odaya gel, odaya gel, yukarı çık. Sen gir odaya.
Geliyorum geliyorum abi. Dur geçeyim. Uzak.
Kaç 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 kaç, yas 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 kale.
Mehmet abi.
Bir daha yapacağım onu, daha süresini bitirsin. Sana bir kit bulayım, şurada üç seviye yelek var, onu çalayım ben.
Onu alayım. Sen al.
İki seviye yelek var burada, gel, iki seviye yelek var arkamda. Oğlum bu adam buraya tuttu hemen kaçmış, burada kit var, gel gel gel, hiç ellemiyorum.
Geldim abi.
Bas kiti kardeş. Adam, adamı gördüm ben. Şurada.
Enemies ahead.
Beni tutsana hemen, beni tut, beni tut, beni tut, beni tut. Beni tut, beni tut, beni tut. Geldiler.
Geliyorum abi. Geliyorum.
Ah be, oynadılar. Sen adamlar oynasana, boş ver beni. Boş ver beni, boş ver. Sağdan çıkacak bak.
Tamam.
Ya tutabilirsen tut. Bir el at. Bomba atacağım.
Bir deneyeyim bakalım. Abi kafama vuruyor.
Sıksın, sıksın, hiç şey yapma, hiç şey yapma. Yok yok yok, bir şey olmaz. üç saniyen var.
Yok kafama vuruyor o yüzden.
Tamam, üç saniyen var. Bekle, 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 bekle.
Gelecek öteki de.
Can bas sen abi merdiven.
Bir daha al, canı çok az alırsın. Sakin duvarda bekle.
Hayırdır ya siz?
Siz az sakin olun gençler.
Hayırdır ya?
Allah Allah derken derken <laughs> D P'si çekti adamın ağzına.
Pompiyi ağzına yedi abi.
Az gideyim adam bir loot yapayım.
Yap abi ben kit basayım. Aa, sen, sen canını bas orada.
Bir adam daha var ama orta C'dekiler bunlar değil.
Aa bak ses var abi içeride.
Bayıldı. Ölmedi.
Bitti abi. Ümit abi araba adamlar var.
Oha lan. Nasıl yapacağız? Adamlar emülatör, adamlar emülatör. Acı dayı kaç. Kaç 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 kaç.
Hacı dayı bunlar.
Bunlar bizi düdükler. Siz hayırdır ya, yapamayız biz bunlara bak yoksa. Shelter'da duracağım, cam basacağım.
Arabamızı açık da.
Shelter'da duracağım, cam basacağım.
Geliyor galiba peşimde.
Cam basacağım, sen adamları kovalayacaksın. Nereye geliyor ama? Onlarda öyle affedersin şey var mı? Sende ne var? Kit var mı?
Onlarda da şey var.
Kit bende kit yok.
Bende dört tane var, iki tane.
Oha kit sal. Al sal sal.
<laughs> Onlar onlar.
Şey, aa, oraya araba geliyor, araba, araba geliyor. Gelsene sen benimle. Gel gel gel.
Onlar hayırdır ya.
Az bir dur. O araba gitti mi? Oradan onlar çatışıyorlar mı şu an? O araba yanımıza geliyor.
Onlar gitmiş en son. Sıkayım mı bot gibi?
Gitti miydi? Sık sık bot gibi sık bakayım.
Ha gidiyor.
Bot gibi sık.
Bunda dönecek şey yok abi. Dönüş yok.
Dönecek ben sana söyleyeyim mi? Ne yok?
Ne yok abi?
Üç harfli. Baş harfi Gaziantep'in G'sı.
Son harfi.
Son harfi de anasını satayım o zaman direkt kelimeyi söyleyeyim anasını satayım yani. Baş harfi son harfi.
Abi.
İnsanoğlunun en çok kalktığı yer. Kalktığı yeri. <laughs> Poposu. Öyle değil mi? Para bulur ilk kalkan yeridir. Adam olur güya ilk kalkan yeridir. Ha, o yüzden daha açıklamaya gerek var mı? Baş harfi G olup da son harfi F olacak hali yok anasını satayım.
Aa, olması yok. Yani.
Zayındın ya bu akşam var acayip eğlenceli. Arkaya bu akşam var moralim üst düzey. Benim moralimi bozacak adamın moralini bozarım.
Onlar hayırdır ya, motor geliyor.
O motor sen hayırdır ya.
Oha oha oha.
Hile ben ben ineyim ben ineyim ben ineyim sen arabada dur. Sen arabada dur. Çünkü bizi düdüklerler burada.
Kastı abi kastı.
Gaztı. Gaztı mı gaz.
beş elli altı.
Arabayı al arabayı al. Sisle burayı sisle burayı. Sislesene burayı.
Abi sis. Bende sis yok abi. Kaçalım abi, eve kaçalım eve eve.
Beni bir sislesene.
Abi sis yok bende valla.
Ben beni sisledim. Sen beni sisledin mi?
Tamam <laughs> sen sen sis. Yok.
Ben beni sisledim. Bunlar ne yapıyor? Bunlar kime sıkıyor? Veya beni al beni al beni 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 beni. Basacaklar basacaklar.
Ha, sakin sakin sakin.
Abi basacaklar, ben cam basacağım, arkaya doğru gideceğim.
Tamam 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 tamam.
Motorla geliyorlar.
Aa motorla geliyorlar. Can bas abi sen.
Sen de bunlar.
Onları da bastılar.
Kaç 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 eve kaç.
Abi geldi. Beni aldı abi. Geliyorlar sana. Bomba atsana. İkisi de geliyor.
Salam alaikum.
Burada abi yanımdan geliyor. Çıkıyorlar abi.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Abi geldi geldi geldi.
Oh!
Adamın dibi sen ya.
Adama demişsin.
Hayırdır?
Lan!
Abi ne yaptın? <laughs> Adamlar top gibi oynuyor. Arka beni bitirecek abi. Bana sis at.
Narkoz ölme. Ölme Narkoz.
Hayırdır abi sen?
Gel lan gel.
Abi geldi ya. Başkaları geldi. Ha botmuş botmuş botmuş.
Dur.
Sakin.
Dur Narkoz. Oğlum bu nasıl lan?
Geldi mi?
Oğlum böyle bir oyun yok.
Abi ne yaptın adamlara?
Bu gece var ya, bu gece.
Top gibi oynadın ya.
Bu maç var ya, bu maç. Bu maç var ya, efsane var ya, videoda değilse inşallah kayıttadırım. Kayıtta değilsem var ya beni. Dur lan dur.
<laughs> Abi o kadar adam vurdun onu da vur.
Hile vallahi hile. Elim ayağım, elim ayağım var ya, ayağım üstüm her tarafım titriyor şu an.
Oha abi. M yirmi dört var. Abi çok güzel oldun ya. Adamlara nasıl diyeyim top gibi oynadın yani.
Oğlum var ya. Bak benim var ya, benim değerimi bilmiyorlar. Aslında ben var ya e-sporcum bile e'siyim de. Bakma nasıl satayım. Onlar kim lan?
Yok.
Onlar kim anasını satayım? Burada üç x vardı, onu çaldım lan. Kırkız.
Aldım abi. Aldım.
Almamış. Yok yok tamam başka bu.
Hayırdır ya.
Gördüm adamı.
Herhangi bir problem.
Aa! Araba binsene.
Sekiz var abi.
Bende var. Gelsene gel gel, araba bin, araba bin, araba var mı burada? Bana araba getir acil.
Var. Abimiz abi.
Bana araba getir abi.
Getiriyorum.
Arkamızda çabuk çabuk araba getir. Sen canı basarsın yolda lan. İçeceğiz içeceğiz hadi getir. Getir lan. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben sana söyleyeyim nasıl yapacağız. Arkalayacağız bunları bak. Arkadan şak ettireceğiz bunlara.
Şak diye vuracağız.
Bunlar şak diye vuracak. Bak şimdi burası burası. Burada vuracağız bak. Bunlar burada vuracağız.
Şak diye vuralım şunları ya. Araba biraz çok çıktı.
Sağımızdaydı adamlar. Adamlar karşımızda bir saniye.
Vurayım mı hadi? Al vurayım mı?
Beni al, beni al, beni al, beni al. Acil acil beni al. Daha pikleme, daha pikleme gel. Beni al acil, daha öyle pikleme daha.
Evet. Sakin ol.
Tamam beni al. Gelecekler. Sen tut kankam.
Çok vurdum ya.
Tamam gözükmezsin oradan. Tut, gözükmezsin, gözükmezsin, gözükmezsin.
Kaç abi geri sen?
Ne yapıyor? Düşme lan.
Yok düşmedim. Bunu aldım abi bir tanesini. Bitirdim direkt.
Kaç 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 kaç.
Sen var ya, sen çok iyi birisin ya.
İçeri kaç, içeri kaç. Az sakin olun.
Başka bir yerden M yirmi dört geliyor.
Az sakin olun arkadaşlar bak. Ciddi söylüyorum. Az, bak ben çok sakin oynuyorum şu oyunu. Az ben heyecan, heyecanlandım an.
<laughs> Heyecanlandım abi.
Az ben heyecan...
Oha bu ne? Burada bir tane daha var.
Oğlum geri gel, geri gel, sen nereye gittin oraya? Dur sen satayım dur. Dur dur dur. Hiç, hiç, acele etme, acele etme, sakin.
Acele etmiyorum abi, sakin ol.
Sakin bak ben çok sakinim. Koş lan koş çabuk.
<laughs> Koşuyorum. Koştum abi.
Adam koşuyor şeyin üstüne. Oy çok vurdum, çok vurdum, çok vurdum. Gel gel gel, arabaya gel, arabaya gel.
Abi çok yedi. Bir bakalım ya. O hayırdır ya.
Sen o kadar... Aa orada başka adam da var.
Tamam oraya çıkma, orayı gösterme kendi.
Burada ayrı.
Solumuzda.
Aynen abi.
Solumda.
Abi can çok az. Çok vurdum. Geliyorlar. Helalsin. Sağda abi. Burada çıktı.
Anam tanrım.
Adamsın sen.
Al onları. Şu eve geçerken bayarız tamam bunu. Bir daha eve geçecek ya.
Evde değil mi o? Oha abi başka bir yerden bana vurdu.
Bir tanesi evde.
Başka bir yerden. Arka. İki kişi abi.
Çok salaklık yaptık ya. Neyse. Ya şöyle basalım ya. Sürünerek gitmem lazım.
Ben de.
Adam burada. Adam nerede bu? Abi direkt kafa atmaya gitmiş.
Oğlum abi abi onlar bize değil.
Tamam bunu vuralım, bu alan dışı.
Arkadakilere bakalım mı?
Yok yok bu alan dışı. Bunu vuralım. Bunu vuralım.
Karşıda karşıda abi.
Tamam tamam biliyorum. Sen bir tık arkaya oynasana. Arkaya baksana şuradan. Ama arabam orada falan dedi. O arabayı patlat istersen ki risk atma.
Abi ben arkaya bakıyorum şu an. Sen ona bak. Arka geldi. Helalsin. Arka geldi abi.
Ben candayım.
Bomba atacak. Bomba atacak. Bana başlıyor abi.
Geldi mi?
Aynen.
Gelsin, çıkma çıkma, adam çıkma. Sen duvarda bekle.
Sen mi çektin bombayı?
Ben çektim ben. Ben çıktım.
Ben de geliyorum. Açıktan bekliyorum. Abi ona çok vurdum ya.
on üç leşti. Ben çaldım. Hiç scope açmadan çaldım.